Kızım, ne yapıyorsun?
Aa anneciğim, en sevdiğim kitap Ceviz Kralı'nı okuyorum. Kitabı çok seviyorum. Çok, çok, çok. Aa, neredeyim? Ah, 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 ah. Ah, ah, ah. Kitabım burası. Kitabımdaki masal kentine mi geldim? Masal dünyası. Ah, ah evet. Galiba burası. Ah, oh. Ama ben burada ne yapacağım? mister Pungu, sensin, neredeyim ben?
Ceviz Kralı'nın dünyasındasın. Sana yardımına ihtiyacımız var. Ceviz Kralı'nın sert kabuğunu kıramıyoruz. Her şeyi denedim. Uzak diyarlardan insanlar çağırmayı denedim ama gerçek dünyada bir insana ihtiyacımız var. Melis. Ne olur bize yardım et.
Tabii ki de yardım edeceğim mister Pingu. Tabii ki de. Fikrim var. Bunu bununla katledeceğim.
O da ne?
Bir ceviz kıracağı.
Kralım, kralım burada. Ah! Sizlere minnettarım. Evet, hepsi senin sayende. Melis, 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 Melis.
Melis, Melis, Melis.
Kızım, ah uyuyakalmış bebeğim. Gel sana ceviz ister misin tatlım?
Ah, ceviz.